MUĞLA'DA bir hayvansever tarafından yaralı halde bulunan ve götürüldüğü veterinerde sıtma teşhisi konulan baykuş tedavi altına alındı. Hayvansever vatandaş kanadı kırık olarak bulduğu baykuşu Çevre ve Orman İl Müdürlüğü yetkililerine teslim etti. Baykuşun tedavisini gerçekleştiren veteriner hekim Göksel Bayramlı, operasyonla baykuşun kanadına platin taktıklarını söyledi.
Yaklaşık 4 gün önce Türkan Hanım'ın aracılığıyla Çevre Orman İl Müdürlüğü yetkilileri tarafından hastanemize getirilmişti. Geldiğinde komadaydı. Kanadı iki yerinden, farklı iki yerinden kırılmıştı. Hemen müdahale ettik. Kanadını ameliyatla iyileştirdik. Platin taktık. İki farklı yere takmak zorunda kaldık. Nispeten gün gün iyiye gitmeye başladı.
Veteriner hekim Göksel Bayramlı, baykuşta ayrıca sıtma hastalığı da tespit ettiklerini ifade etti.
O aşamada bir kan testi yaptık. Kan testinde de sıtma etkenlerine rastladık. Bu burada daha önce de baykuşlarda gördüğümüz bir hastalıktı. Ancak bununla birlikte hastanın iyileşme sürecini de kötü olarak etkileyecek. Biz tabii önceki o depresif halini şoka ve kan kaybına bağlamıştık. Ancak zaten sıtma etkeni de taşıdığı için zaten normalde de ciddi bir kansızlık belirtileri ortaya çıkıyordu. Derhal tedavisine başladık. Ümit ediyorum ki yaşatacağız ve doğaya geri bırakacağız.